Kestirme götürecek.
Evet. Oradan doğrudan bu tarafa gelecekler. Bizim yoğun
Nerelisin? Emirdağlıyım. Nerelisin? Emirdağ'ıyım.
Avrupa Parlamentosu'na gitmedik. Sayın Bakanım geçen milletvekili arkadaşlarla.
Getirirsin. Bayanlara oturtma. Bir grubu şöyle alalım. Bir grubu şöyle alalım.
Ön hariç arkadakiler bareti çıkarabilir mi? Şöyle kaldırsın yukarı Sayın Bakanım. Efendim teşekkür ederiz. Sağ olun.
Belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız. Buyurun.
Sayın Valim, sonuçta siz bir... Yani en yüksek yer yüz yirmi beş metre. Doğru mudur?
iki yüz seksen altı metre.
Tünel değil mi Sayın Bakan?
Evet efendim, tünel tabanında olmadığı bölgesi.
yüz seksen altı. Bu mu? beş yüz.
beş bin yüz e, destekleme oranımız yüzde elli dört elli beşler civarındadır. Kalan bir buçuk yıl içerisinde bitirmeyi planlıyoruz. Çünkü beş bin yüz altmış metre.
Önümüzdeki bir buçuk yıl içerisinde projeyi bitirmeyi planlıyoruz. Sadece yapmamız gereken yol yüz altmış iki kilometre. Bu yüz altmış iki kilometrelik yolun yine yüz otuz kilometresinin tamamında çalışmalarımız var. Polatlı istikametindeki son otuz kilometresinde ise kamulaştırma çalışmalarını bitirme aşamasına getirmiş durumdayız. Onlar da bittiğinde orada da fiili çalışma başlatacağız. İşin tamamını düşündüğünüzde yüzde yirmi altı mertebesinde bugün itibariyle gerçekleşme var. Yine bu güzergah içerisinde yaklaşık yedi kilometrelik tünellerimiz var ki bunların içerisindeki en büyük tünel beş bin yüz altmış metre boyunda bir tünel ve tünellerin tamamında da yüzde yetmiş mertebesine gelmiş durumdayız. Elbette ki kablolamalar yapılacak, nihai, e, işlemler yapılacak, kaplamalar yapılacak ve devamında da elektromekanik ve sinyal işi yapılacak. Biz Afyonkarahisar Ankara'yı iki bin on sekizde, e, bitirmeyi hedefliyoruz ve yine İzmir'e kadar olanın da her ne kadar bitiş süresi iki bin on dokuz sonu gözüküyorsa da onu da bir an önce bitirmek, İzmir'i Afyon üzerinden Ankara'ya, Ankara'yı yine Afyon üzerinden İzmir'e bağlamak üzere, e, çalışmalarımız devam ediyor. Afyon'un içindeki Özdilek Kavşağı denen kavşak bayram ve tatil dönemlerinde çokça sıkışıyor. O sıkışıklığı gidermek Antalya'ya, İzmir'e, Ankara'ya, İstanbul'a gidecek trafik hareketini rahatlatmak adına da orada hem bir köprülü kavşak yapıyoruz hem de devamında bir tünel yapıyoruz. Az önce orada da değerli milletvekillerimizle, Sayın Valimizle incelemelerde bulunduk.
Orayı da hedefimiz bu sene sonunda bitirmiş olmak ve yine yüksek hızlı tren olarak da bu hatta yetinmeyeceğiz. İstanbul'u Afyon üzerinden Antalya'ya bağlamak için Eskişehir, Afyon, Antalya yüksek hızlı trenini yapacağız ki aynı zamanda böylece Ankara'yı da Afyon üzerinden Antalya'ya bağlamış olacağız. Yani yüksek hızlı tren ağları ülkemizin her yerini örerken Afyon bu anlamda çok önemli bir kavşak olacak. Ülkemizin her tarafına hizmet edecek projeler. Hakeza Çanakkale bin dokuz yüz on beş Köprüsü de yine hem Çanakkale'ye, hem Trakya'ya, hem Ege'ye, hem Batı Akdeniz'e, yani Afyon'a da hizmet edecek. Avrupa'dan gelen bir araç gidip İstanbul trafiğini dolaşarak değil, Çanakkale Köprüsü'nü geçerek Afyon'a gelecek inşallah. Dolayısıyla Çanakkale bin dokuz yüz on beş Köprüsü'nün de şu an Y P K kararını hazırlıyoruz. Birkaç gün içerisinde Y P K kararı çıkacak ve hemen devamında yap işlet devret modeliyle ihale edeceğiz. Bu sene içerisinde ihalesini tamamlayıp önümüzdeki yıl on sekiz Mart'ta da o köprünün temelini atmak İnşallah. Ve kazmayı vurmak istiyoruz.
Teşekkür ederim Sayın Bakan.